Merhaba sevgili öğrenciler. Geçen haftaki dersimizde akut miyokard enfarktüslerinin oluştuğu sıralarda kalpte bulunan bazı enzimlerin ortama salınması sonucunda akut kalp krizlerinin teşhisinde bize yol göstermelerini ve özellikle troponin ve CPK-MB'nin ve aynı zamanda miyoglobinin bu enzimler arasında en önemlileri olduklarını konuşmuştuk. Bugünkü dersimizde ise doğrudan doğruya akut miyokard infarktüslerini konuşmaya başlayacağız. Özellikle akut miyokard infarktüsü iki temel başlık altında incelenecektir. Bunlardan birincisi angina pectoris'tir. Angina pectoris dediğimiz zaman aslında göğüsteki ağrıyı tanımlamaktayız. Ancak angina pectoris spesifik olarak, özellikli olarak kalpten gelen ağrıya verilen isimdir. Yani göğüs ağrısı dendiğinde başka sebeplerden, ki bu ayırıcı tanıda konuşacağımız bir konudur, başka sebeplerden oluşacak göğüs ağrılarına göğüs ağrısı diye isim verirken bu ağrı kalp kaynaklı olduğunda buna angina pectoris adını veriyoruz. Özellikle kalp kasının oksijensiz kaldığı zaman ortaya çıkan bu ağrı yanında birlikte bulunan diğer klinik tablolarla birlikte bizi kalp krizinin tanısına götüren önemli ipuçlarından bir tanesidir. Angina pectoris, göğüste sternum kemiğinin arkasında, ki sternum kemiği bildiğiniz gibi göğsün ön duvarında halk arasında iman tahtası olarak da bilinen kemiktir. Ezici, sıkıştırıcı, ağrı ile seyreden ve kalpte kalp kasının talep ettiği oksijenin kalbe sunulamamasından dolayı ortaya çıkan iskeminin neden olduğu ağrıdır.
Bunu biraz açmak istersek şunu söyleyebiliriz. Kalp bildiğiniz gibi sürekli kasılan, gevşeyen bir organ ve bu hareketleri yapmakla vücudumuzun ihtiyaç duyduğu oksijeni bütün dokulara kan yoluyla ulaştıran bir organdır. Bu kasılma ve gevşeme süreçleri çok ciddi şekilde bir oksijen tüketimi gerektirmektedir. İlk derslerimizden hatırlayacağınız gibi en çok oksijeni tüketen organımızın beyin olduğunu, ikinci organımızın ise kalp olduğunu konuşmuştuk. İşte bu oksijen tüketimini yaparken kalbi besleyen koroner damarlarında kalbin ihtiyaç duyduğu bu oksijeni ona sağlaması gerekmektedir. Ancak bu koroner damarlar içerisinde herhangi bir sebepten bir tıkanıklık veya kalp kanın akışına bir engel oluşur ise kalp kasılmaya yine devam edecek. Ancak kan kendisine ulaşamadığı için damarlardaki tıkanıklıktan dolayı oksijensiz kalacak ve o oksijensizlikle iskemi dediğimiz tablo ortaya çıkacak. Bu da klinikte kendini bize göğüs ağrısı ile gösterecektir.